Bugünkü dersimizde açık piyasa işlemlerinin yürütülmesine devam edeceğiz. Hatırlarsanız geçtiğimiz derste açık piyasa işlemlerini tanımlamış ve açık piyasa işlemlerinin Merkez Bankası'nın bankalar arası piyasadan devlete ait menkul kıymetleri alıp satması biçiminde gerçekleştiğini ifade etmiştik. Açık piyasa işlemlerinin etkin bir şekilde yürütülebilmesi için öncelikle ülkede devlete ait menkul kıymetlerin alınıp satıldığı gelişmiş bir piyasanın bulunması gerekmektedir. <clears throat> Bu sayede Merkez Bankası'nın piyasaya girip alım satım yapması fiyat dalgalanmalarına yol açmayacaktır. Açık piyasa işlemlerinin etkin bir şekilde yürütüldüğü ülke sayısı bu nedenle çok fazla değildir. Özellikle gelişmekte olan ülkelerde söz konusu piyasaların yeterince derinleşmemiş olmasına bağlı olarak bu ülkelerdeki merkez bankaları döviz piyasalarında yabancı para alımı satımı yaparak da açık piyasa işlemlerini yürütebilmektedirler. Daha önceki derste yaptığımız açıklamalardan hatırlayacağınız gibi Merkez Bankası'nın açık piyasa işlemleri çerçevesinde alım satımını yaptığı menkul kıymetin cinsine bakılmaksızın bu işlemin aynı yönde ve aynı miktarda banka rezervlerine yansıdığını belirtmiştik, hatırlayınız. Merkez Bankası'nın bankalar arası piyasadan yerli para karşılığı döviz satın alması veya satması da banka rezervlerini ve parasal tabanı aynı yönde aynı miktarda etkileyecektir. Merkez Bankası'nın döviz alması ya da satmasında amaç piyasanın likiditesini düzenlemek değil de döviz kurunu müdahale etmekse Merkez Bankası döviz satım alım işlemleriyle aynı anda dengeleyici açık piyasa işlemi yaparak banka rezervlerini değişmeden kalmasını sağlayabilir. Uygulamada bu işleme sterilizasyon dendiğini veya sterilize edilmiş müdahale dendiğini daha önceki faiz paritesine ilişkin açıklamalarımızdan hatırlayacaksınız. Örneğin Merkez Bankası piyasadan yerli para karşılığı döviz satın alıyor ise banka rezervleri ve parasal taban aynı miktarda artacaktır. Eğer Merkez Bankası bu döviz alım işlemini sterilize edebilmek için açık piyasa işlemleri çerçevesinde aynı miktarda bono satmalı ve banka rezervleriyle parasal tabanın değişmeden kalmasını sağlamalıdır.
Şimdi gördüğünüz gibi açık piyasa işlemleri aslında para politikası açısından çok güçlü ve en etkin araç niteliğinde. Bu nedenle diğer para politikası araçlarıyla karşılaştırıldığında önemli bazı üstünlüklere sahip. Açık piyasa işlemlerinin ekonomi üzerindeki etkisi birkaç kanaldan ortaya çıkmakta. Bu kanallar para arzı, menkul kıymet fiyatları ve ekonomik birimlerin beklentileri biçiminde sıralanabilir. Şimdi isterseniz bu kanalları sırasıyla kısa bir biçimde incelemeye çalışalım. Daha önce yaptığımız analizlerde gördüğümüz gibi Merkez Bankası sahip olduğu menkul kıymet portföyünü değiştirerek banka rezervleri ve parasal taban üzerinde oldukça güçlü bir kontrol olanağına sahiptir. Para çarpanını belirleyen faktörler ki bunlar nelerdi? Nakit tercih oranı, vadeli mevduat tercih oranı, zorunlu rezerv oranı ve serbest rezerv oranıydı hatırlarsanız. İşte para çarpanını belirleyen bu faktörler nispeten istikrarlı bir seyir izliyor ise, yani çarpan istikrarlıysa açık piyasa işlemlerinin M1 ve diğer para arzı büyüklüklerinde yaratacağı etkiyi önceden doğru biçimde tahmin edebilmek mümkün hale gelir. Parasal büyüklüklerse mal ve hizmetlere yapılan toplam harcamaları daha genel anlamıyla ekonomik faaliyet hacmini etkileyen değişkendi. Para teorisi derslerimizden hatırlayacağınız gibi. Merkez Bankası piyasadan menkul kıymet satın aldığında bu menkul kıymetlerin fiyatı artacaktır. Menkul kıymetlerin birbirini ikame etme özellikleri göz önüne alındığında kamu menkul kıymetlerinin getirilerinde ortaya çıkan düşüş diğer menkul kıymetlerin getirilerine de yaygınlaşacaktır ve genel anlamda faiz oranlarında bir düşüş ortaya çıkacaktır. Faiz oranlarındaki düşüş ise işletmelerin ve tüketicilerin harcamalarını arttırırken kredi faizlerinde gözlenen düşüş ekonomik birimlerin borçlanma ve harcama eğilimlerini arttırır. Öte yandan faiz oranlarındaki düşüşün hisse senedi piyasasına olan ilgiyi arttırdığı ve hisse senedi fiyatlarında bir artış eğilimi yarattığı konusunda da kanıtlar bulunmaktadır. Toplumun sahip olduğu servetin değerinde görülen bu artışın ekonomideki toplam harcama eğilimini yükselteceğini de gözden uzak tutmamak gerekir.
Dedik ki bir diğer etkileme kanalı ekonomik birimlerin beklentileri idi. Menkul kıymet fiyatları ve para arzı üzerindeki etkilerini tartıştık. Beklentilerle ilgili kanal ise şöyle tartışılabilir. Merkez Bankası tarafından yürütülen açık piyasa işlemleri ekonomik birimlerin beklentileri üzerinde güçlü bir etkiye sahip olacaktır. Şöyle ki Merkez Bankası bankalar arası piyasada büyük miktarlı alım işlemlerine başlarsa piyasa katılımcıları ve diğer ekonomik birimler bunun parasal kontrollü bir gevşeme olarak yorumlayabilir ve aynı yönde değişikliğin devam edeceği beklentisine girebilirler. Bu beklentilerde toplam ekonomik faaliyetler, özellikle yatırım kararları üzerinde pozitif bir etki yaratacaktır. Diğer para politikası araçlarıyla karşılaştırıldığında açık piyasa işlemlerinin belirli bazı avantajları söz konusudur. Söz konusu üstünlükler arasında açık piyasa işlemlerinin tamamıyla Merkez Bankası'nın inisiyatifinde yürütülmesi, son derece esnek bir araç olması, kolaylıkla tersine çevrilebilmesi ve gecikme olmaksızın uygulamaya konulabilmesi gibi avantajlar sıralanabilir. Açık piyasa işlemlerinin hacmi tamamıyla Merkez Bankası tarafından belirlendiği için işlemler Merkez Bankası'nın inisiyatifi altında yürütülmektedir. Diğer para politikası araçlarında bu üstünlük söz konusu değildir. Örneğin Merkez Bankası reskont işlemlerinde reskont oranını değiştirerek bankaları kendisinden daha fazla borç almaları konusunda teşvik edici ya da caydırıcı olabilir. Ancak reskont kredilerin hacmini tam olarak kontrol edemez. Zira sonuçta nihai karar verecek olan bankadır. Borçlanma isteği taşıyıp taşımayacak kuruluş bankadır. Açık piyasa işlemleri en esnek para politikası aracıdır. Merkez Bankası piyasada büyük çaplı işlemler yapabileceği gibi parasal tabanda çok küçük çaplı değişiklikler yapma olanağına da sahiptir. Özellikle parasal tabanda ince ayar yapılması gerektiğinde Merkez Bankası küçük çaplı alım ya da satım işlemleri aracılığıyla arzuladığı ince ayarı tam olarak yapabilir. Diğer araçlarda bu tür esneklik söz konusu değildir. Örneğin zorunlu rezerv oranlarında yapılacak çok küçük bir artış rezerv talebinde büyük çaplı bir artışa neden olabilir ve faiz oranlarında beklenmeyen değişiklikler ortaya çıkabilir.
Açık piyasa işlemleri kolayca tersine çevrilebilir. Alım veya satım işlemleri yürütülürken yapılacak bir hata hemen ve kolayca tersine çevrilerek düzeltilebilir. Örneğin Merkez Bankası bankalar arası piyasada yapılan alım işlemleri sonucunda faiz oranlarında gerçekleşen düşüşün hedeflenenden daha büyük olduğunu düşünürse hemen satış işlemlerine başlayarak faiz oranının arzuladığı düzeye kadar yükselmesini sağlayabilir. Yönetim mekanizmasında gecikme söz konusu olmadığı için açık piyasa işlemleri hemen uygulamaya konabilir. Merkez Bankası banka rezervlerini ve parasal tabanı değiştirme kararı aldığı zaman bu değişiklik miktarı kadar alım ya da satım teklifini bilgisayarlar aracılığıyla piyasaya duyurarak vakit geçirmeksizin gerçekleştirebilir. Peki açık piyasa işlemlerinin hiç mi sakıncası yok? Açık piyasa işlemlerinin en önemli dezavantajı olarak öne sürülen nokta bu işlemlerin ilk etkilerinin bölgesel bazda ortaya çıktığı ve bunun tüm ekonomiye yansımasının vakit alacağı şeklindedir. Günümüzün iletişim teknolojisi göz önüne alındığında piyasalardaki değişikliğin eş anlı olarak izlenmesi ve piyasaların hemen tepki vermesi nedeniyle bu eleştirinin ortadan kalktığını söylemek mümkündür. Ancak daha önce de söz ettiğimiz gibi açık piyasa işlemlerinin etkin bir şekilde yürütülmesi ülkede gelişmiş ve derinleşmiş bir tahvil ve bono piyasasının varlığını gerektirmektedir. Bu gerekliliği açık piyasa işlemleri için bir sakınca değil, bir ön koşul olarak kabul etmek gerekir. Peki açık piyasa işlemlerinin türleri neler? Açık piyasa işlemlerini amaç ve biçim açısından türlere ayırmak mümkündür. Amaçları açısından açık piyasa işlemleri defansif, savunmaya dönük ve dinamik, değişime dönük açık piyasa işlemleri şeklinde sınıflandırılabilir. Yürütülme biçimi açısından ise açık piyasa işlemleri kesin alım, kesin satım, geri satım vaadiyle alım yani repo ve geri alım vaadiyle satım şeklinde 4 gruba ayrılacaktır. Şimdi dilerseniz sırasıyla bunları incelemeye geçelim.
Defansif açık piyasa işlemleri ya da savunmaya dönük açık piyasa işlemleri, Merkez Bankası'nın kontrolü dışındaki faktörler nedeniyle parasal tabanda ve banka rezervlerinde meydana gelen değişiklikleri dengelemek amacıyla yürütülen açık piyasa işlemleridir. Şimdi basit bir örnek verelim daha iyi anlayabilmemiz için. Örneğin bankacılık sistemine mevduat girişlerinin hızlanması sonucu banka rezervlerinde, parasal tabanda ve para arzında bir artış ortaya çıkabilir. Ekonomik birimlerin mevduat ya da diğer varlıklar arasındaki tercihleri direkt olarak Merkez Bankası'nın kontrolünde olmadığı için Merkez Bankası'nın bu tercihlerin sözü edilen parasal büyüklükleri arttırıcı etkisini giderebilmek amacıyla satış işlemlerine girişmesi defansif bir açık piyasa işlemi niteliğindedir. Dinamik ya da değişime dönük açık piyasa işlemleri ise yürütülen para politikasının amaçları çerçevesinde ekonomik faaliyetleri etkileyebilmek için Merkez Bankası'nın banka rezervlerini ve parasal tabanı ve para arzını değiştirmek amacıyla yürüttüğü açık piyasa işlemleridir. Yine basit bir örnek verelim. Örneğin Merkez Bankası ekonomide enflasyonist baskının yoğunlaştığını belirlerse, banka rezervleri, parasal taban ve para arzı artışını yavaşlatma ve kısa vadeli faiz oranını arttırma gibi amaçla açık piyasa alımları yapmaya başlar. Dikkat ederseniz burada banka rezervlerini ve parasal tabanı değiştirme yönündeki karar Merkez Bankası tarafından verilmektedir. Dinamik açık piyasa işlemlerinin en önemli özelliği budur. Açık piyasa işlemlerinin yürütülme biçimi açısından sınıflandırılabileceğinden söz etmiş ve bunları kesin alım, kesin satım, repo ve ters repo biçiminde sınıflandırmıştık. Merkez Bankası banka rezervlerinde ve parasal büyüklüklerde, yani parasal taban ve para arzı gibi parasal büyüklüklerde kalıcı veya uzun dönemli bir değişiklik gerçekleştirmek istiyorsa genellikle kesin alım ya da satım işlemlerini yürütür. Repo ve ters repo işlemleri ise Merkez Bankası'nın direkt olarak kontrolü dışındaki faktörler nedeniyle banka rezervlerinde ve parasal tabanda meydana gelen geçici değişiklikleri dengelemek amacıyla kullanılan açık piyasa işlemleridir. Yaptığımız bu açıklamaları göz önüne aldığımızda Merkez Bankası'nın defansif nitelikteki açık piyasa işlemlerini yürütürken kullanacağı araç repo ve ters repo işlemleridir.
Geri satım vaadiyle alım repo olarak adlandırılıyor. Bu işlem yani geri satım vaadiyle alım repo işlemi piyasada likidite sıkıntısının geçici olduğu durumlarda bankacılık sistemine ilişkin rezervlerin geçici bir süre arttırılması amacıyla kullanılır. Dolayısıyla repo Merkez Bankası açısından bir kıymetin, bir menkul kıymetin belirli bir tarihte belirli bir orandan geri satım vaadiyle alımını ifade eder. Bir diğer deyişle Merkez Bankası banka rezervlerinde geçici bir süre için artış yaratmayı düşündüğünde repo işlemlerine girişir. Repo işlemlerinin maksimum süresi ülkeden ülkeye farklılık gösterebilir. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde maksimum süre 15 gün iken ülkemizde bu süre maksimum 91 gündür. Repo işlemlerinde işleme konu olan menkul kıymet aslında bir teminat niteliğindedir. Geri alım vaadiyle satım, ters repo işlemleri ise piyasadaki likidite fazlasının geçici olduğunun düşünüldüğünde yapılan işlemlerdir. Çok kısa vadeli açık piyasa işlemidir yani bu da. Bu nedenle ters repo Merkez Bankası açısından bir kıymetin belirli bir tarihte belirli bir orandan geri alımı vaadiyle satışını ifade etmektedir. Ters repo işlemlerinde de işleme konu olan menkul kıymet aslında bir teminat niteliği taşımaktadır. Para politikası araçları içerisinde en önemlisi olduğunu düşündüğümüz açık piyasa işlemlerinin genel özellikleri bunlar. Eğer genel bir özet yapar isek açık piyasa işlemleri para politikasının etkinliği açısından önemli bir araç. Açık piyasa işlemlerinin yürütülmesi son derece önemli. Açık piyasa işlemlerinin bu önemi ekonomik faaliyetleri veya ekonominin içinde bulunduğu durumu etkileme gücünden kaynaklanıyor. Bu etkinin üç biçimde ortaya çıktığını söyledik. Para arzı, menkul kıymet fiyatları ve ekonomik birimlerin beklentileri şeklinde idi. Açık piyasa işlemlerinin önemli avantajlarının olduğundan bahsettik. Bu tamamıyla Merkez Bankası'nın inisiyatifinde yürütülmesi, son derece esnek olması, kolayca tersine çevrilebilmesi ve bir yürütme gecikmesinin söz konusu olmaması gibi.
Belirgin bir dezavantajının bulunmadığından söz ettik. Açık piyasa işlemlerini öncelikle amaç ve yürütülme biçimi açısından sınıflandırdık. Amaçları açısından baktığımızda defansif ve dinamik açık piyasa işlemlerinden bahsettik. Defansif açık piyasa işlemlerinde Merkez Bankası kendi inisiyatifi dışında parasal tabanda meydana gelen değişiklikleri dengelemek amacıyla yürüttüğü açık piyasa işlemleriydi. Bu nedenle defansif açık piyasa işlemlerinin iki aracı vardı: repo ve ters repo. Dinamik açık piyasa işlemleri ise Merkez Bankası'nın kendi inisiyatifiyle parasal tabanda değişiklik yapması amacıyla kullandığı açık piyasa işlemleriydi. Dinamik açık piyasa işlemlerinin de çoğunlukla kesin alım ve kesin satım işlemleri aracılığıyla gerçekleştirdiğini söylememiz mümkün. Bu süreçte örneğin Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın son dönemlerde kesin alım ve kesin satım işlemleri yapmadığını düşünür isek açık piyasa işlemlerinin çoğunlukla repo ve ters repo adını verdiğimiz araçlarla yürütüldüğünü görüyoruz. Bir sonraki dersimizde para politikasının diğer araçları olan reeskont politikasını ve zorunlu rezerv politikasını ele alacağız. İyi çalışmalar dileklerimizle.